Evet, şimdi Defnoş'u ıslatacağım. Ne oldu kızım ıslanınca? Abacereni. <laughs> Çok mu seviyorsun ıslanmayı? Arkadaşlar bak şimdi. Islatmayı bırakınca geliyor burada bana ağlıyor. Gel. Yalnız bu arada kameranın da farkında. Arada oraya bakıyor, onu gidip almaya çalışıyor falan. Bak bak. Bak görüyorsunuz nasıl farkında. Nyo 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 nyo. Bak şimdi arkadaşlar, şimdi bunu götüreceğim. Oraya koyacağım. Gelip getirecek bana, beni ıslat diyecek. İç kızım biraz. İç kızım. Ne yapayım, ıslatayım mı? Ay benim güzel tatlım. Ha yeter artık, ıslatmıyoruz. Bunu koyalım buraya. Ne yapayım? Defnoş. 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 Sırılsıklam oldu kız. Yeter, ıslatmıyorum seni artık. Islatmayacağım. Şimdi geri getirip verecek. Ver. Ne? Ne ne? Şuna bak ya.
Sırılsıklam oldu. Şimdi annen gelince ikimiz de dövecek. Defne. Boş ver anneyi diyor. <laughs> Boş ver anneyi anneyi diyor ya. Baba. Gel. Ver ıslatayım, ver. Ver. Şimdi seni çok feci ıslatacağım. Nasıl hoşuna gidiyor ya? Yapabiliyor musun sen? Yapabiliyor musun? Evet. Defne son bir kez daha ıslatalım Allah. Neyse. Artık ıslatılmak istemiyor. O zaman herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bay bay. Bay bay yap Defne. Bay bay. Defne bay bay yap. <laughs>